10. Sorumuzda aşağıdaki grafikte birbirine komşu K ve L bölgelerinin günün iki farklı saatinde yoğunlukları ve sıcaklıkları verilmiş. Buna göre belirtilen bölgelerdeki arasındaki rüzgarların yönünü bize soruyor. Şimdi saat 12'deyken yoğunluktan kafamız karışıyorsa sıcaklıktan gidelim. Rüzgar her zaman soğuktan sıcağa, yüksek basınçtan alçak basınca eserdi. Yüksek basınçta yoğunluk daha fazla olurdu. Alçak basınçta ise yoğunluk daha az olurdu. Çünkü yeryüzündeki moleküller hava hareketiyle yukarıya, yükselici hava hareketiyle yukarıya çıktığı için. Şimdi K bölgesinde sıcaklık daha yüksek, L bölgesinde ise kesinlikle saat 12'de rüzgar L'den K'ya doğru esecek. Burada şıklardan elediğimizde K'dan L'ye doğru demiş, Bursa'yı eledik. C şıkkında K'dan L'ye doğru demiş, eledik. Buradaysa saat 9'da ise bakıldığında yoğunluk yüksek basınçta ne demiştik? Yoğunluk daha fazla olacak demiştik. Yoğunluğu fazla verdiğine göre burada da tam tersi esecek. Yoğunluk fazlaysa hava burada soğuktur. Soğuktan sıcağa esti. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktı.